Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Çiftçiye, emekliye, Bağ-Kur'luya müjde. Fark kalkıyor, maaş artıyor. Evet değerli arkadaşlar, 2 Mayıs 2023 tarihli son dakika haberlerinde birlikteyiz ve hep birlikte isterseniz çiftçi, emekli ve Bağ-Kur'luya ne tür müjdeler var detayları hep birlikte bakalım. Evet, son dakika haberler. Milyonların yüzünü güldüren EYT yasasının ardından esnafla beraber milyonlarca çiftçinin de yüzünü güldürecek yeni emeklilik reformu geliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, esnaf ve küçük tüccar gibi çiftçilerin de prim yükünün azaltılarak erken emeklilik kapısı açılacağı duyuruldu. Çiftçiler bu sayede 9000 prim günü yerine 7200 günle 5 yıl daha erken emeklilik hakkına sahip olabilecek. Prim düzenlemesiyle erken emeklilik imkanının yanı sıra %20 daha yüksek emekli aylığı almak mümkün hale gelecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan seçim manifestosunda çiftçinin sosyal güvenlik primlerine destek olacaklarını açıklarken çiftçiler de 25 yılla değil 20 yıl çalışma süresi ve prim gün sayısıyla emekli olabilecek. Çiftçi ve esnafın prim yükünün azaltılmasına yönelik teknik çalışmayı tamamladıklarını belirten Bakan Bilgin, çiftçi odalarıyla esnaf tüccarlarla görüştüm. Anadolu'da tarım sigortalılarının da taleplerini de dinledim. Esnafın, çiftçinin prim gün sayıları çok yüksek. Bu konuda teknik çalışmaları tamamladık. 5 kişinin çalıştığı berberi, küçük bir dükkanı büyük bir işletme gibi değerlendirmek yanlış. Belli ölçeğin altında olanları, yanında 5 ya da daha fazla insan çalışanları ayrı kategoride ele alarak onların prim gün sayılarını emekçilerle aynı sayıya getirme hazırlığı yaptık diye konuştu. 4 farklı emeklilik var. Hemen detaylara bakalım. Tarım Bağ-Kur emekliliği içinde başvuru yapılırken yaştan, malulen, engelli ve normal emekli olmak üzere 4 farklı emeklilik çeşidi bulunuyor. Tarımda sürekli, süreksiz, mevsimlik olmak üzere farklı çalışma koşulları nedeniyle Bağ-Kur ve işçi ve tarım sigortalısı olmak üzere farklı statülere bağlı olarak emeklilik işlemleri de değişiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre tarım sigortalısı sayısı yaklaşık 550 bin civarında olup tarım sigortalılığı daha az primle emeklilik imkanı sunuyor.
Tarım Bağkur emeklilik şartına göre 9000 ya da 5400 gün primin doldurulması gerekiyor. Eylül 1999 ve 30 Nisan 2008 tarihleri arasında başvuru yapanların 9000 gün, kadın 58, erkek 60 yaşı doldurması gerekiyor. Nisan 2008 tarihinde başvuranlar erkek 5400 gün ve 63 yaşı doldurmak gerekiyor. Kadınlarda ise Nisan 2008 tarihinde başvuru yapanların 5400 gün ve 61 yaş veya 900 gün 58 yaşın doldurulması zorunluluğu bulunuyor. 7200 prim gününe düşecek. Hemen detaylara bakalım. Yapılacak düzenleme ile çiftçilerin emekliliği için gerekli prim gün sayısı SSK'lı çalışanlarla eşitlenecek. Çiftçiler bu sayede 9000 gün yerine 7200 günle emekli olabilecek. Böylece 5 yıl daha erken emeklilik imkanı doğacak. Prim uçurumunu kapatacak yasal düzenleme ile emekliler arasında hem gelir hem de aylık bağlanma süresinde eşitlik sağlanacak. SGK'lı çalışanlar, Bağkurlu çalışanlar arasında 1800 gün yani 5 yıllık süre farkı kaldırılarak emeklilik için gerekli prim süresi eşitlenecek. Prim düzenlemesiyle erken emeklilik imkanının yanı sıra %20 daha yüksek emekli aylığı almak mümkün hale gelecek. Giriş tarihine göre değişecek. Bakalım neler değişecek. 2008'de gerçekleştirilen sosyal güvenlik reformuyla işçi ve memurların emekliliği için gerekli ödeme gün sayısı 7200 yani 20 yıl olarak belirlendi. Ancak Bağkurlar için bu süre 9000 gün yani 25 yıl olarak tespit edildi. Bu nedenle Bağkurlar daha uzun süre prim ödemek ve daha geç emekli olmak zorunda kalıyor. SSK'da 7200 prim günüyle kadınlar 58, erkekler 60 yaşını doldurduğunda emekli olurken Bağkur'da ise kadınlar 58, erkekler 60 yaş ve 9000 prim günü koşullarını birlikte sağlamaları durumunda emekli olabiliyorlar. Son olarak da normal koşullarda SSK'lılar için emeklilik tarihi hesaplanırken ilk işe giriş, sigorta tescil tarihi esas alınırken Bağkur'da ise fiilen prim ödenen güne göre emekli olunuyor.
Emeklilik şartları ve hak kazanma koşulları standart hale gelecek. Yapılacak düzenlemeyle hem farklı mesleklerde çalışanlar arasında bir eşitleme sağlanmış olacak hem de SSK, BAĞ-KUR arasındaki prim gün farkı son bulacak. Prim eşitleme işlemleri giriş tarihine göre değişecek. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü müjdeli haberimiz buydu. Hocam Bilir kanalına abone olup beğenmeyi ve videoları paylaşmayı unutmuyoruz. Bir dahaki güzel haberlerimizde sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.